Kitap Sınırsız. Yazar Jim Kwik. Çekim sıfır beş. Seslendiren Serhat Selim Saatçıoğlu.
Zindelik ve tıp üzerine kitaplar okuyarak onu kurtarmaya kararlı olması olduğunu keşfettim. Aylar sonra beni aradı ve sevinç gözyaşları içinde ağlayarak annesinin kanserini gerilediğini söyledi. O anda anladım ki bilgi güçse öğrenme bizim için süper gücümüzdür ve öğrenme kapasitemiz sınırsızdır. Sadece ona nasıl erişeceğimizin gösterilmesi gerekir. Bu kadının hayatının nasıl değiştiğini görmek içimde bir amacı alevlendirdi ve hayatındaki motivasyonumun ne olduğunu anlamamı sağladı. Fevkalade bir hayatın kilidini açabilmeniz maksadıyla beyninizi geliştirip her şeyi hızla öğrenebilmeniz için gerekli yöntemleri, motivasyonu ve zihniyeti öğretmek. yirmi yıldan fazla bir süredir öğrenmeyi geliştirmek için çoğu bu kitapta yer alan güvenilir ve kanıtlanmış pratik yöntemler geliştirdim. Sadece haftada bir kitap okuma sözümü tutmadım. Aynı zamanda öğrenme engelli olarak etiketlenmiş çocuklardan beyin yaşlanması sorunları olan yaşlılara kadar herkese hizmet ve destek vermeye devam ettim. Büyükannemin anısına adanmış olan ekibimiz Alzheimer araştırmalarını tutkuyla destekliyor ve eğitimin her çocuğun doğuştan hakkı olduğuna inanıyor. Guatemala'dan Kenya'ya kadar dünyanın dört bir yanındaki birçok okul kuruluşunu finanse ederek V C E Charter ve Pencil of Promise gibi harika kuruluşlar aracılığıyla ihtiyaç sahibi çocuklara sağlık hizmeti, temiz su ve öğretim sağlıyoruz. Bizim misyonumuz daha iyi ve daha parlak beyinler oluşturmak ve bu bağlamda hiçbir beyni es geçmiyoruz. Bu teknikleri başkalarına öğreterek son derece şaşırtıcı sonuçlar aldım. Bu sonuçlar benim her yıl akla gelebilecek her sahada yüz elli binden fazla canlı izleyiciye hitap etmemi sağladı. Spor ve eğlence sektöründeki en iyi kişiliklere beyin koçu olarak hizmet etmeye ve dünyanın önde gelen birçok şirket ve üniversitesinde eğitim vermeye yönlendirdi. Ayrıca yüz doksan beş ülkeden öğrencilerle hızlandırılmış büyük bir çevrim içi öğrenme platformunu yönetmenin ve Kwik Brain adındaki on milyonlarca kez indirilen en iyi eğitim podcast'ini ev sahipliği yapmanın ve öğretilerimin yüz milyonlarca kez görüntülenmesinin önünü açtı.
Bu kitap, şovumuza katılmış olan birçok uzman konuğun ortaya koyduğu bilgelik ve kaynakların yanı sıra yıllar boyunca öğrendiğim pratik tavsiyeler ve derslerle doludur. Bunları söylüyorum çünkü hayatımı bu konuyu araştırmaya ve öğrenmeye adamış biri olarak bu kitabın içinde ne olduğunu ve daha da önemlisi sizin içinizde ne olduğunu biliyorum. Profesör X'in okulunu bulmak. Bu hikaye tesadüf eseri gerçekleşmiş bir olayı anlatıyor. Size daha önce de bahsettiğim gibi düzenli olarak C E O'lara ve ekiplerine beyin koçluğu yapmaktayım. Birkaç yıl önce o zamanlar yirminci Century Fox C E O'su ve başkanı olan Jim Ganipos'un beni yönetici ekibine koçluk seansı yapmam için davet etti. Bir cuma sabahı film setine gittim ve üst düzey personelle birkaç saat geçirdim. Verdiğim mesajı almaya son derece açıktılar ve tekniklere anında bağlandılar. Seans bittiğinde Jim yanıma geldi ve bu inanılmaz bir şeydi. Yaptığımız en iyi eğitim seanslarından biriydi dedi. Elbette bunu duyduğuma çok sevindim. Olumlu geri dönüşleri kim sevmez ki? Sonrasında seti gezerken o yıl çıkması planlanan Wolverine filminde ait bir postere gözüm takıldı. Posteri işaret ettim ve bu filmi görmek için sabırsızlanıyorum. Ben onun çok büyük bir hayranıyım dedim. Ah, süper kahramanları sever misiniz dedi. Çok severim. X-Men'in benim hayatımda çok önemli bir rolü olmuştur diye cevapladım. Sonra ona çocukluğumda yaşadığım beyin hasarını, çizgi romanların okumayı öğrenmeme nasıl yardımcı olduğunu ve Profesör X'in okulunu arayışımı anlatmaya devam ettim. Bana gülümsedi ve biliyorsunuz bir sonraki X-Men filmi için Montreal'de otuz günlük çekimimiz daha var. Neden oraya gelip sette bir hafta geçirmiyorsunuz? Oyuncular sizinle çalışmayı çok isteyeceklerdir. Bu teklifi asla geri çeviremezdim. Daha önce hiç film setinde bulunmamıştım. Üstelik bu herhangi bir film seti de değildi. Bir X-Men film, filmi setiydi. Ertesi sabah X-Jet dedikleri uçağa bindik. Diğer yolcular mutant oyuncu kadrosunun büyük bir kısmından oluşuyordu ve kendini Jennifer Lawrence ve Halle Berry arasında otururken buldum.
O yaşıma kadar yaşadığım en güzel günü geçiriyordum. Uçakta ve önümüzdeki hafta sette bazı olağanüstü oyuncular ve mürettebatla senaryoları hızlı okumaları ve satırları hatırlamaları için beyinle ilgili bazı ipuçları paylaştım. Ve tahmin edin ne oldu? Onların çektiklerini gördüğüm ilk sahne Profesör X'in okulunda gerçekleşti. Tam da çocukken hayal ederek ve arayarak sonsuz günler geçirdiğim yerdi. Benim için öylesine gerçeküstü bir andı ki, hayallerimizden biri nedir? Beyninize batmış bir kıymık gibi varoluşunuzdan beri hep orada olan şey nedir? Canlı ayrıntılarıyla hayal edin, görselleştirin, hissedin, inanın ve her gün bunun için çalışın. Şaşırtıcı bir şekilde bu hikayenin en iyi kısmı bu değil, bu da değil. Geziden döndüğümde eve gittim ve beni bekleyen bir paket buldum. Neredeyse büyük düz ekran bir televizyon büyüklüğünde kocaman bir şeydi. Paketi açtım ve tüm X-Men oyuncu kadrosuyla birlikte çekilmiş devasa çerçeveli fotoğrafımı çıkardım. Fotoğrafta başkandan bir not vardı. Şöyle diyordu. Jim, süper güçlerini hepimizle paylaştığın için çok teşekkür ederim. Çocukluğundan beri süper kahraman okulunu aradığını biliyorum. İşte sınıf fotoğrafınız. Gerçekten tam renkli süper kahraman fotoğrafı şu adresten gönderebilirsiniz. Gibi gibi.
Artık öğrenmenin değişime ayak uydurmak için hayat boyu devam edecek bir süreç olduğu gerçeğini kabul ediyoruz. Şimdi en acil görev insanlara nasıl öğreneceklerini öğretmektir. Ben hepimizin uyandırılmayı bekleyen inanılmaz süper güçlerine sahip olduğumuza inanan biriyim. Uçma, demir kapı zırh oluşturma veya gözlerden lazerle ateş açma gibi yeteneklerden falan bahsetmiyorum. Kitapların arasında uçma, demir kaplı hafıza, lazer odaklanma, sınırsız yaratıcılık, net düşünme, farkındalık, üst düzey zihinsel davranış ve çok daha fazlası gibi gerçek hayattaki pratik yeteneklerden bahsediyorum. Hepimiz şu veya bu şekilde süper kahramanlarız.
Her süper kahramanın da güçleri olduğu gibi baş düşmanları da vardır. Arama motorunda süper güçlü kötü kahraman yazın, bakın. Joker'den Batman'e, Lex Luthor'dan Superman'e bir sürü karakter göreceksiniz. Gerçek hayatta karşılaştığımız kötü adamlar filmlerdekilerle aynı görünmeyebilir. Ancak onlar yine de hala kötü adamlardır. Bir süper kahraman olarak yenmeniz ve uzaklaşmanız gereken insanlardır. Modern zamanın süper kötü adamları yolumuza çıkıyor ve bizi potansiyelimizden uzaklaştırarak hayatımızı zorlaştırıyor. Bizim geri kalmamıza sebep oluyor ve üretkenliğimizi, refahımızı, pozitifliğimizi ve iç huzurumuzu elimizden alıyorlar. Ancak günün sonunda onları tanıyıp yenmek tamamen bize bağlı. Daha önce bir çizgi roman okuduysanız veya bir süper kahraman filmi izlediyseniz, süper kötülerin o noktalara beklenmedik durumlar neticesinde geldiğini bilirsiniz. Örneğin iki yüz olarak da bilinen Harvey Dent'i ele alalım. Yüce bir niyetle yola çıkıyor. Kanunu korumaya ve kötü adamları hapse atmaya yardımcı olan bir savcı ve Batman'in müttefiki. Ancak bir intikam eylemi sırasında Dent'in yüzü yaralanıyor ve bu olayın sonucunda kızgın, sert ve intikamcı bir adama dönüşüyor. Hayatını savaşarak geçirdiği şey haline gelir. Kurbanlarının geleceği ile kumar oynayan iki yüzlü bir suçlu. İçindeki iyilik yönlerini değiştirir ve uğursuz amaçlar için kullanılır. Aynı şekilde öğretmenin dört kötü adamı da yollarına masumane bir şekilde başlamışlar. İnsanlığın son yüzyılda kaydettiği en büyük ilerlemelerden bazılarıyla beslenmişler ve teknolojiyle yükselmişler. Ancak konuşmak gerekirse, teknoloji ilerlemenin ve sınırsız olmanın hayati bir parçasıdır. İnternet üzerinden bağlanmaktan tutun öğrenmeye kadar her şeyi yapmamızı, hayatlarımızı çok daha kolay hale getirmemizi sağlar. Ancak dijital teknolojiyi yaratıcılığının bile aşırı bulunacağı bir oranda tüketmeniz mümkündür. Bugün kullanabileceğimiz teknolojinin çoğu o kadar yeni ki onunla etkileşimimizi kontrol etmemiz gereken seviyeyi bilmiyoruz.
Kwik Öğrenme adındaki eğitim platformumuz aracılığıyla yüz doksan beş ülkede öğrencimiz var ve on milyonlarca podcast yayını oluşturduk. Topluluğumuz, teknolojiye aşırı bağımlılıklarıyla ilgili artan bir endişeyi dile getiriyor ve beyinlerini geliştirmek için çağımızın bu dört atlısından kurtulmak üzere bize geliyorlar. Dijital tufan, dijital dikkat dağınıklığı, dijital bunama ve dijital kesinti. Aşırı yüklenme, dikkat dağınıklığı, unutkanlık ve kusurlu düşünmenin uzun zamandır var olduğunu aklımızın bir kenarında tutmamız önemlidir. Teknolojiyi bu koşullara neden olmamakla birlikte onları arttırmak açısından büyük bir potansiyele sahiptir. Dijital çağın faydaları çoktur. Ancak teknolojideki ilerlemenin size yardımcı olurken aynı zamanda sizi nasıl engelleyebileceğine bir göz atalım. Dijital tufan. Hakkında ilerlemeniz gereken çok konu var ama yeterli zamanınız mı yok? Bilgiye neredeyse sınırsız erişimin olduğu bir dünyada yaşama ayrıcalığına sahibiz. Bir bağlantı çağında cehalet bir seçimdir. on beşinci yüzyılda karşılaştırırsak artık tek bir günde bin dört yüzlü yıllardaki ortalama bir insanın tüm yaşamı boyunca edinebileceği kadar veri tüketiyoruz. Pek de uzun olmayan bir süre önce bilgi ağızdan ağza, bir gazete veya bir kasaba meydanında yayılan bir bülten aracılığıyla çok yavaş bir şekilde hareket ediyordu. Artık bilgiye erişimimiz o kadar çok yoğun ki zaman tasarrufumuzu ve yaşam kalitemizi olumsuz şekilde etkiliyor. Bugün ortalama bir kişi bin dokuz yüz altmışlardaki duruma kıyasla üç kat daha fazla bilgiye erişiyor. Ayrıca iki bin on beş yılına ait bir rapor katılımcıların günde sekiz saatini sosyal medyayı kullanarak geçirdiğini gösterdi. Bir N P R röportajında New York Times teknoloji muhabiri Matt Ritchel, yirmi yıl boyunca sanki her şeyiyle mükemmelmiş gibi teknolojiyi yücelttikten sonra şöyle bir beyanat verdi. Bence bilim, bazı teknolojilerin Brüksel lahanası olduğunu fikrini benimsemeye başlıyor. Çok fazla teknoloji kullanmanın tıpkı çok fazla yiyecek tüketmenin de olacağı gibi kötü etkileri olabilir. San Francisco'daki Kaliforniya Üniversitesi'nde hiçbir şey yapmadan serbest kalınan sürenin etkileri üzerinde araştırma yapan araştırmacılar, farelere yeni bir deneyim yaşattılar ve aktivite sırasında ve sonrasında beyin dalgalarını ölçtüler. Çoğu durumda yeni bir deneyim beynindeki yeni sinirsel aktiviteyi ve yeni nöronları ortaya çıkaracaktı ki bu da söz konusu deneyde farenin serbest kalmasına izin verilen zamanlardı.
Hayvanların boş ve serbest bırakıldığı süre boyunca nöronlar bellek girişlerinden geçerek hafızanın uzun vadede depolandığı beynin geri kalan kısmına doğru yol aldılar. Böylece sıçanlar deneyimlerinin anılarını kaydedebilirler ki bu da öğrenmenin esasıydı. Bu durum boş ya da serbest kalacak vaktimiz olmazsa ne olacağını sorgulamamıza sebep olmuyor mu? Zihnimizin bir an için kendi halinde kalmasına ya da sıkılmasına izin vermezsek, bunun bedelini zayıf hafıza, zihinsel bunaklık ve yorgunluk gibi sonuçlarla ödeyeceğimize dair giderek artmakta olan bir kanıt yığını var. bin dokuz yüz doksanların ortalarına doğru araştırmalar, her daim hareket halinde olan bir dünyada gezinmenin gerçek sağlık riskleri doğurduğunu göstermeye başlamıştı. Reuters'ın kaygı verici bir şekilde Bilgi için Ölmek başlığıyla yayınlanmış bir araştırması şöyle diyordu. Her üç kişiden ikisi aşırı bilgi yüklenmişliğini meslektaşlarıyla arasında olan gerginlikle ve işinden duyduğu tatminin kaybolmasıyla ilişkilendirdi. yüzde kırk ikisi bu stresli halini sağlıksızlığına bağladı. yüzde altmış biri aşırı bilgi yüklemesi nedeniyle sosyal aktiviteleri iptal etmek zorunda kaldığını söyledi. yüzde altmışı ise boş zaman aktiviteleri için genellikle çok yorgun olduklarını söyledi. Çalışmanın özeti, kişiler bilgi ve bilgi kanallarının saldırısıyla karşı karşıya kaldıklarında bilgiyi yönetmek için basit rutinler geliştiremiyorlar şeklinde bir eklemeyle devam ediyordu. Dahası, bilginin yanı ömrünün azaldığını gerçeğiyle de mücadele etmek zorundayız. Bilginin yarı ömrü, bir bilginin yerini daha yeni ve daha doğru bilgiler almadan önce geçen süredir. İçinizden geldiği gibi çalışabilirsiniz. Lakin şu anda işlediğiniz bilgiler, güncellediklerini düşündüğünüzden çok daha kısa sürede yitireceklerinizdir. Makalelerde, kitaplarda ve belgesellerde yazılan gerçekler güçlü kanıtlara dayanır ve gerçek olarak kabul edilir. Ama sonrasında yeni bir çalışma çıktığında tamamen tersine bir işleyiş başlar. Her birimizin dijital ayrıntılar yüzünden ne kadar boğulmuş halde olduğumuzu söylemeye gerek yok. Şebekeden çıkmaya çalıştığımızda bile dijital bilgi bizi bir şekilde buluyor. Mesela ben bunları yazarken tüm cihazlarımı kapattım.
Ancak araştırma amacıyla internete erişmem gerekiyor ve bilgisayarımda hala bir sürü rastgele bildirim ve güncelleme beliriyor. Bölüm on ikide ve bölüm on dörtte her gün özümsemeniz gereken dijital bilgi birikimini yakalamanın, sürdürmenin ve hatta onun önüne geçmenin pratik yollarını keşfedeceksiniz. Kwik başlangıç ödevi. Biraz zaman ayırın ve bu hafta takviminizde hali hazırda boş kalmış alanlar için otuz dakikalık bir plan yapın. Bu, sizin teknolojiden uzak kalıp zihninizi temizlemeye, rahatlamaya ve yaratıcı olmaya adayacağınız zamandır.